Çalı Krallığı'na hoş geldin. Ben Erhan. Hiç düşündün mü? Projelerden artan parça derilerle ne yapabiliriz? Önümüzdeki bir ay boyunca bunun cevabını birlikte arayacağız. Bu birinci bölüm. İzlemeye devam et. Elimde gördüğünüz gibi kullandığım ve kullanamayacağım alanları olduğu için artık kalan bir parça var. Şimdi genel itibariyle ben bir buçuk santim yeterli diye düşünüyorum. Bir buçuk santimlik ölçüm yapıyorum genişlik olarak. Ve benim bileğime de yaklaşık yirmi iki yirmi üç santimlik bir şey yeterli diye düşünüyorum. Uzunluk yirmi iki buçukta bırakacağım. Pekala. Vay canına. Tam yerinden çizmişim. Bundan sonra buradan yaklaşık bir buçuk santimlik bir şey çıt çıt için bırakıyorum boşluk. Şöyle işaretleyeyim, dışında kalsın. Aynı şekilde bu taraftan da bir buçuk santimlik bir boşluk bırakacağım. Yarım santim aralarla çizgiler çekiyorum. Şimdi bu çizgileri birleştirerek kendime keseceğim alanı belirliyorum. En ufak zımba ucumla delikler açacağım noktalarına. Bu derinin daha fazla yırtılmasını engelleyecek. Mümkün olduğu kadar aynı hizaya çizgileri tam ortalayarak.
Delikleri açtım. Şimdi çizgileri takip ederek kesiyorum. Bu noktaya geldiğimde duruyorum çünkü diğer taraftan tekrar keseceğim. Şu anda zaten tam kesmiş değilim, bir mümkün olduğu kadar kontrollü olması için. Evet. Şimdi artık deriyi buradan çıkartabilirim parçamı. Bunu en sona bıraktım ki diğer kesikleri rahatlıkla yapabileyim. Çünkü ince kesikler olduğu için daha ince bir parçanın üstünde zorlanabilirdim keserken. Evet. Şimdi düz bıçağımı kullanarak ucu biraz yuvarlayacağım. Göz kararı yapıyorum bunu.
Örgüyü yaptıktan sonra da çıt çıt deliklerini açabilirim. Hiçbir mahsuru yok. Şimdi buradaki önemli nokta şu. Normal bir saç örgüsü yapacağız. Şu şekilde. Ama bunu alttan başlayacağız. Bu bir. Ve her dört sayımdan sonra alt taraftan bir takla attıracağız. Ondan sonra da ikiden sonra bir takla attıracağız. Şimdi deneyelim bakalım. bir, iki, üç ve dört. Bakın alt tarafta da aynı şey oluşmaya başladı. bir, iki ve bakın düzeldi. Bu şekilde ilerlediğimizde bir, iki, üç ve dört ve arkasından iki, bir, iki ve tekrar düzeldi bakın. Bu şekilde sonuna kadar gittiğimizde bilekliğimiz tamamlanmış olacak. Ama tabii ki bu şu anda çok düzgün görünmüyor. Onu düzelteceğiz sonunda. Evet, yeterince artık yer kalmadığından dolayı bunu genişletmeye başlıyorum. Önceki ördüklerimi. Şimdi artık çıt çıtlar için delik açabilirim.
Bunun için dört milimetreyi kullanıyorum. Mümkün olduğu kadar ortalayarak gene göz kararı açıyorum delikleri.
Hı. Parça eksik. Galiba.
Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamını sağlamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Bir başka videoda görüşene dek sağlıkla kal.